Pazar günü Ramazan Bayramı olması münasebetiyle ülkemizin ve tüm İslam alemin Ramazan Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Bu zorlu süreçte Covid on dokuz sürecinin başladığı Mart ayının on birinden itibaren Akçakoca Kızılay Şubesi olarak Akçakoca'mızda yaptığımız faaliyetleri Akçakoca halkımıza, basın mensuplarımıza bilgi verme, faaliyetlerimizi paylaşma açısından bugün basın mensuplarıyla beraberiz. Covid on dokuzun başlama sürecinden sonra bilindiği üzere valilik tarafından, İçişleri Bakanlığımız tarafından Vefa Sosyal Destek Grubu kuruldu. Bu grubun içinde biz de Kızılay olarak kaymakamlıkla, sosyal yardımlaşmayla birlikte <coughs> komisyonu kurup bütün faaliyetlerimizi Vefa Sosyal Destek Grubu adı altında birlikte organizasyon yapıp faaliyetlerimize başladık. İlk etapta Covid on dokuz sürecinin başlamasından sonraki ilk etapta altmış beş yaş üstü e, evde tek yaşayan, evden çıkamayan vatandaşlarımıza öncelikli olarak hemen stoklarımızda bulunan e, gıda paketlerimiz, e, kavurmalarımız, yani konserve kıyma şeklinde olan kavurmalarımızı altmış beş yaş üstü evde tek başına yaşayan vatandaşlarımıza ilk etapta Vefa Sosyal Destek Grubu'yla birlikte hemen sahaya inip Covid on dokuz sürecinin ilk başında hemen vatandaşlarımıza yaklaşık elimizde olan altmış beş yaş üstü sokağa çıkamayan, tek yaşayan vatandaşlarımıza hemen gıda ve konservelerimizi ulaştırdık. Aynı şekilde Covid on dokuz biliyorsun temizlik, hijyen ile alakalı malzemelerimizi, çamaşır suyu, sabunu, el dezenfektanı şeklinde onları da ailelerimize, vatandaşlarımıza ulaştırdık. Tabii bu süreç uzun süreceğini bildiğimiz için, tahmin ettiğimiz için elimizde olan ilk stokta tuttuğumuz bu tür hadiselerin yaşanma ihtimaline karşı her zaman kenarda bulundurduğumuz stoklarımızdan başladık. Ondan sonra kendi şube imkanlarımızdan, genel merkezimizden aldığımız e, desteklerle, birazdan onları açıklayacağım. Düzce şubemizden aldığımız desteklerle Çalışmalarımıza Covid sürecinin başladığı ilk andan itibaren e, hemen yönetim kurulumuzu topladık. Şube çalışanlarımızdan birlikte yönetim kurulumuzu topladık. Gönüllü Kızılaycılarımızdan birlikte gruplarımız var. Bay, bayan ve genç Kızılaycılar. Yaklaşık yüz otuz kişilik e, toplamda gruplarımız var. Herhangi bir yapacağımız faaliyette oradan yazıyoruz gruplardan. Yönetim kurulunda kararı alıyoruz. Ondan sonra yazımızı yazıyoruz gruplarda. Ee, hemen organize olabiliyoruz. Yani bu hazırlıklarımızın olmasının şu avantajı oldu. Ee, ekibimiz kuvvetli, sağlam olduğu için e, hemen organizasyonu oluyoruz. Birçok alana bir anda yayılabiliyoruz. Çünkü e, gönüllülerimizden birlikte bayanlar ve erkekler, genç arkadaşlarımızdan birlikte birçok mahalleye bir anda yayılabilip birçok köye e, aynı anda müdahalede bulunup e, yardımları ulaştırabiliyoruz. Şu ana kadar yaklaşık e, kıyma kavurma konserve anlamında e, iki buçuk ton, yani iki bin beş yüz adet e, kıyma ve konserve dağıtımında bulunduk. Covid on dokuzun başladığı tarihten bu zamana kadar yaklaşık e, şu anda kendi çıktılarımıza, yani e, çıkış kağıtlarımıza baktığımızda dokuz yüze yakın gıda dağıttık. Covid'in başladığı bugüne kadar. El sabunu dağıttık yaklaşık beş yüz tane. Puding, çilekli pudingler dağıtmışız yaklaşık yedi yüz tane. Kızılay'ımızın el dezenfektanı var. E, cep dezenfektanları. Yaklaşık bin adet, bin iki yüz adet onu dağıttık. üç bin beş yüz adet e, yaklaşık olarak maske ve eldiven dağıtımında bulunduk. Onun haricinde genel merkezimizin de e, Ramazan zekat yardımı her yıl yapıyor. Bu yıl rakamları görüşmeler neticesinde birazcık daha yükseltip yaklaşık olarak e, iki yüz seksen altı vatandaşımıza kişi başı dört yüz T L olmak üzere kişi başı dört yüz T L olmak üzere iki yüz seksen altı vatandaşımıza dört yüz T L'lik nakdi yardım girişlerini yaptık. Bir kısmı aldı, bir kısmı da sosyal incelemeden geçiyor. Bayramdan sonraya tahminim olur ama yüzde ellilik kısmı almış oldu. Yaklaşık iki yüz seksen altı vatandaşımıza kişi başı dört yüz T L olmak üzere, e, yardımımız bulundu. Yani bu süreçte Türk Kızılay Akçakoca Şubesi olarak genel merkezimizin de destekleriyle, şube imkanlarımızla, Düzce Şube, Düzce Kızılay Şubemizin de bize vermiş olduğu destekle, e, ilk günden bu zamana kadar Tüm imkanları kullanarak ekipman anlamında, malzeme anlamında, yani e, gıda anlamında, konserve anlamında, nakdi anlamda, temizlik malzemeleri anlamında, her anlamda, her noktaya e, mücadelemizi e, tüm halkımızın faydalanması anlamında tüm ekipmanla birlikte elimizden geldiği kadar e, fazlasını yaparak e, mücadelemizi verdik. Bundan sonrasında da Allah'ın izniyle e, ikinci etapta tekrar e, halkımıza e, yanındayız. Tüm imkanlarla birlikte de devamlı bir şekilde aynı şekilde e, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Buradan genel merkezimize, genel başkanımıza, genel müdürlüğümüze, Huzurevi müdürlüğümüze, Huzurevi müdürlüğümüzden de e, destekler aldık, çalışanlarından da aldık. E, halkımıza çalışmalara devam edeceğiz. Allah'ın izniyle başarılı çalışmaları el birliğiyle yapacağız. Teşekkür ederim.